Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta klanımı göstereceğim. Ee, bu oyunun serisi ee, bu oyunun serisi gelecektir. Ben mesajlaşıyorum arkadaşlar. Klanımı hemen göstereyim arkadaşlar. Klanım adı Master League. Hmm, Battle Bee'yim ben. Şu an iPad üzerinden oynuyorum gördüğünüz gibi. Ben telefondan çekiyorum bu videoyu. Her neyse. Klanın ismi Master League E U. Yani Master League. İngilizce okunumu Master League. İngilizce yazılımı bu. Her neyse, böyle bir sembol var. Katılmak isteyenler katılabilir. Battle Bee lider, yani Battle Bee benim. Böyle bir e, şeyim var. Kızlar diye ses annemden çıkıyor. Her neyse, Master League e, birinci seviye daha dün kurdum. Ve bağışım yani. Bağışa bakar mısın? beş yüz elli bir. Daha dün kurdum arkadaşlar. Dün dün akşam kurdum. Evet, gördüğünüz gibi bol bağış. İstediğiniz asker yazılır. Şuraya okursun, okuyun isterseniz. Zoom yapsın. Zoom yapar mısın? Okuyun arkadaşlar durdurup. Her neyse arkadaşlar, on iki kişiyiz. Gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, telefondan, yani annemin telefonundan e, seriye başlayacak arkadaşlar. Sıfırdan yani bu, bu hesapla oynayamayacağım. Bu iPad üzerinden. Ve seviyeler arkadaşlar, ben elli yedinci seviyeyim. Beni görürseniz katılın arkadaşlar klana. <clears throat> Yani klan savaşları var, her şey var. Neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.